Şerefsizler. Merhaba değerli izleyicilerimiz, yayınımıza hoş geldiniz. Bugün maalesef çok çok üzücü bir haberle karşınızdayım. Gurbetçi bir vatandaşımız aracıyla Türkiye dönüşünde Kapıkule sınır kapısını geçtikten sonra Bulgaristan sınır kapısında kalp krizi geçirdi ve maalesef orada hayatını kaybetti. Şimdi bu olayla ilgili görüntüleri ekranlarınıza getirmek istiyorum.
Şerefsizler.
Evet, şu anda vatandaşımızın kalp krizi geçirdiği nokta tampon bölge olarak bilinen nokta. Bulgaristan tarafına ait olan bir nokta. Olayın yaşandığı esnada orada bulunan vatandaşlarımız Türkiye tarafını arıyor. Türkiye tarafından bir ambulans gönderiliyor. Ancak tampon bölgeye Bulgarlar tarafından ambulansımızın girmesine müsaade edilmiyor. Bulgaristan tarafından yaklaşık 25 dakika sonra bir ambulans geliyor. Gelene kadar vatandaşımız maalesef yaşamını yitiriyor. Türkiye tarafından gelen ambulans içeri alınmadığı için vatandaşımıza da müdahale edilmiyor. Bu sırada orada bulunan bizim vatandaşlarımız içerisinde sağlıkçı olanlardan bir tanesi müdahale ediyor, kalp masajı yapıyor. Ancak gurbetçi vatandaşımız maalesef yaşamını yitiriyor. Gurbetçi vatandaşımızın aracının plakası 81 BHHF plakalı araç. 04.15'te Kapıkule gümrük sahasına giriş yapıyor. 05.16'da Bulgar gümrük sahasına geçiş yaptığı görülüyor. Bu sahada bulunan bekleme alanında fenalaşması üzerine eşi ve orada bulunan diğer gurbetçiler tarafından Bulgar gümrük yetkililerinden yardım talebinde bulunuyor.
Türkiye tarafından da ambulans talebinde bulunduğunu belirten yetkililer 22 AAR 351 plakalı ambulansın tampon bölgeye gittiğini ve burada bekletildikten sonra içeri alınmadığı için geri döndüğünü ifade ettiler. Güvenlik kamera kayıtlarında ambulansımızın bekletildiği ifade ediliyor değerli izleyicilerimiz. Şimdi bu olayla ilgili olarak gerçekten söyleyecek çok söz var. Ben hep anlatıyorum. Beni takip eden bütün izleyicilerimizin bileceği üzere izin dönemlerinde hem Türkiye'ye girişlerde hem de Türkiye çıkışlarında gümrük kapılarında vatandaşlarımız çok yoğun bir şekilde bekletiliyor. Türkiye tarafında bekletildiğini söyleyemem. Haksızlık etmiş oluruz. Ancak Bulgaristan ve Yunanistan sınır kapılarında Bulgaristan'da ve Yunanistan'da yeterli sayıda gişe çalışmadığı için Türk tarafında isterse 50 tane gişe çalışsın, bir anlamı yok. Bir huni gibi düşünün, daralıyor Bulgaristan'a ve Yunanistan'a girdiğiniz zaman. Bulgaristan'ın ve Yunanistan'ın gişe sayısını arttırması gerekiyor. Ben bunu yıllardır anlatıyorum. Anlatmaya devam edeceğim. Dilimizde tüy bitti. Hastası olanlar var, yaşlı olanlar var, engelli olanlar var. Bu sıcağın altında vatandaşlar 10 saat, 12 saat toplamda beklemek zorunda kalıyor. İşte bir vatandaşımız hayatını yitirdi. En az gümrükte bu vatandaşımızın 5 saat beklediğini söyleyebilirim. Belki de daha fazlası var. Bir arabanın içerisinde siz 1 saat bekleyin bakalım. Her yıl aynı durum arkadaşlar. Bununla ilgili olarak Dışişleri Bakanlığımızın Bulgaristan ve Yunanistan nezdinde artık daha somut adımlar atmasını bekliyoruz. Yurt dışında yaşayan milyonlarca vatandaşımız Kapıkule başta olmak üzere sınır kapılarından akın akın Türkiye'ye giriş yapıyor, çıkış yapıyor. Şu anda çıkış dönemi. Full bütün sınır kapılarımız. Allah rahmet eylesin. Yakınlarına başsağlığı diliyorum. Yani Bulgaristan'ın yaptığı tamamen skandal bir durum. Ambulansın girişine izin vermiyorlar. Belki izin verseler bu vatandaşımız ölmeyecekti. Akıl alır gibi değil. Ambulans olduğu belli, acil bir durum olduğu belli. Vatandaşlarımız duruma o sırada müdahale etmeye çalışıyor. Netice yok. Vatandaşımızı kaybettik.
Gurbetçi vatandaşımızın, yurt dışında yaşayan vatandaşımızın bu yol çilesi ne zaman bitecek? Şunun da altını çiziyorum. Arkadaşlar, pek çok kişi 2500 en az 3000 kilometre yol kat ederek Türkiye'ye gidiyor. 2 gün, 2,5 gün yolda geçiyor. Bunun en temel nedenlerinden bir tanesi uçak biletlerinin çok pahalı olması.
İstanbul'da ev, iş yeri, ofis satmak, kiraya vermek artık çok kolay. İstanbul'daki gayrimenkullerinizi satmak ya da kiraya vermek için en doğru adres House Point.
Yıllardır burada anlatıyoruz. Diyoruz ki Türk Hava Yolları hiç olmazsa yılda bir sefer yurt dışında ikameti bulunan vatandaşlarımıza %50 indirimli uçak bileti versin diyoruz. Daha somut anlaşılsın diye başka bir örnek vereceğim. Bugün Berlin'den Türkiye'ye gidiş geliş 4 kişilik bir ailenin uçak bileti minimum 2500 euro. Yemesi, içmesi, gitmesi, gelmesi bir tatilin maliyeti 7-8 bin euroya mal oluyor. Vatandaşın cebinde zaten ucu ucuna bir para var. Eski Almanya yok, eski Almancı yok. Bitti bunlar. Türk Hava Yolları milli hava yoluysa, milletin parasıyla kurulduysa artık bu işe bir çare bulması lazım. Vatandaş araçlarıyla bu sıcağın altında 2 gün 3 gün yollarda perişan oluyor. Çoluk çocuk, yaşlılar, hastası olanlar 3 gün arabayla seyahat etmek bilmeyenler için söylüyorum. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız zaten biliyor, yıllardır bu çileyi çekiyor. Sayın Cumhurbaşkanımızın da bir önceki seçimden önce seçim beyannamesinde yer alan bir sözü var. Diyor ki Sayın Cumhurbaşkanımız, yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın Türk Hava Yolları'yla daha uygun bir şekilde uygun fiyatlara Türkiye'ye gidip gelmeleriyle ilgili gerekenler yapılacaktır. Seçim beyannamesinde var. Yıllar geçti, hiçbir adım yok. Türk Hava Yolları'nda indirim yok, bindirim var. Tamam, diğer hava yolları özel. Onların zaten durumu belli. Türk Hava Yolları milletin parasıyla kurulan bir hava yolu değil mi? Milletin kendisi kendisine ait olan uçağa binemiyor. Pahalı çünkü. İşte yollarda vatandaşın durumu ortada. Yazık değil mi bu insanlarımıza? Sıcağın altında bekle baba bekle, bekle baba bekle.
Yani gerçekten sözün bittiği yerdeyiz. Yazık günah kardeşim ya. İnsan hayatı bu kadar ucuz olur mu ya? Zaten 4 hafta 5 haftalığına vatandaş gidiyor. Bir haftası yolda geçiyor. Yorgunlukla döndüğünde zaten ayrı bir yorgunluk. Giderken ayrı bir dert. Ya yapmayın arkadaşlar. Artık şu işe bir çözüm bulun ya. Bulgaristan tarafıyla mı görüşüyorsunuz? Yunanistan'la mı görüşüyorsunuz? Avrupa Birliği'nin sınırları korumayla görevli olan Frontex adlı kuruluşu var. Bununla mı görüşüyorsunuz? Nedir kardeşim bizim vatandaşımızın yaşamış olduğu bu çile ya? Yazık günah. Bu vatandaşımız kalp krizi geçiriyor. Bulgaristan'ın Türkiye sınırına en yakın yeri olan Svilengrad hastanesine götürüyorlar. Zaten vatandaşımız orada yerde ölmüştü. Kendisine ilk müdahaleyi yapan gurbetçi vatandaşımız bir sağlıkçı. O söylemiş. Bitti. Hayatı burada bitti. Göstermelik bir şekilde ambulans geliyor. Gurbetçi vatandaşımızı alıyor. Hastaneye götürüyor. Yani tampon bölgeye ambulans girip ne yapacak kardeşim? Niye izin vermiyorsunuz? Tekrar vatandaşımıza Allah rahmet eylesin. Yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Allah sabırlar versin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.